Nagehan Alçı, Şırnak'ta iki farklı tablo. Cizre, Silopi, Yüksekova. Bu bölgede epey dolaşmışlığım, haber röportaj kovalamışlığım vardır ancak Şırnak'a yolum bugüne kadar düşmemişti. Cuma öğleden sonra iki bin on üçte açılan Şerafettin Elçi Havalimanı'na inerken kafamda gergin bir şehir imajı vardı. Sanki kentte dolaşmaya zorlanacağım, insanlara fikirlerini soramayacağım büyük bir baskı, bir yüksek voltaj hattıyla karşılaşacağım. Ancak Şırnak beni yanılttı. Her şeyden önce şunu söyleyeyim, burası ilçelerinden daha sakin ve huzurlu. Ne Cizre ne Silopi'nin diken üstü havası var. Bunun nedenini sorduğum hem AK Partili hem de H D P'lilerden aynı yanıtı aldım. Şırnak'ta herkes birbiriyle akraba, ister AK Partili ister H D P'li olsun birbirine düşmanlık etmez. Zaten listelere bakın, aynı soyadlarının farklı amblemler altında olduğunu görürsünüz. Tabii AK Parti ve H D P'yi burada aynı ağırlıkta iki parti sanmayın. Şırnak H D P'nin en güçlü kalelerinden dört milletvekili çıkarıyor. Şu an üç H D P'li bir AK Partili vekili var. Peki yedi Haziran'da tablo nasıl olur? Bu sorunun cevabı için önce şehrin ana meydanı olan tabii ki Cumhuriyet Meydanı'ndaki Cudi Dağı manzaralı çay bahçesine oturdum. Masada eski ANAP'lı Belediye Başkanı Sait Namdar, P K K davasından yıllarca cezaevinde kalmış emekli okul müdürü Abdurrahman Acar, Şırnak'ın ileri gelenlerinden İhsan Eren ve birçok genç vardı. Oradan kalkıp ismi bende saklı üç isimle sohbet için bir ofise gittim. Daha sonra H D P'nin seçim bürosunda D B P'nin Merkez İlçe Eş Başkanı Fatma Kabul, H D P'nin Merkez İlçe Eş Başkanı Sabahat Uğur, H D P Merkez İlçe Eş Başkan Yardımcısı Leyla Kürtel, Şırnak D B P İl Eş Başkanı Salih Gülenç ve H D P Merkez İlçe Eş Başkanı Agit Yiğit'le görüştüm. Akşam da önce AK Parti dördüncü sıra adayı Rizgan Birlik'in evinde büyük bir yer sofrasında Birlik ve ailesiyle sohbet ettim. Ardından da AK Parti birinci sıra adayı Aslan Tatar'la bir araya geldim. Bütün bu görüşmelerden çıkanları aşağıda özetleyeceğim. Kimin ne dediğini değil, neleri konuştuğumuzu yazacağım. Önemli olan birbirine taban tabana zıt iki manzarayla karşılaşmış olmam. Dağa çıkışlar tırmanmış. H D P'ye yakın olmayan AK Partili ya da Sosyal Demokrat olup kendini bugün partisiz olarak tanıtanlar, doksanlardaki JITEM'in yerini bugün P K K'nın aldığını söylüyorlar. Çözüm sürecinde medyanın P K K'ya çok boş bırakıldığından, bölgede vatandaşın sığınacağı hiçbir merciği olmadığı için P K K'ya karşı çıkılamadığından bahsediyorlar. Mesela örgüt Cudi Dağı eteklerine kendi şehitliğini yapmış. H D P yirmi üç Nisan'da öğrencileri toplayıp bu şehitliğe götürüyor, adeta dağa çıkmanın propagandasını yapıyormuş. Dağ demişken kim olursa olsun herkesin doğruladığı bir şey var. Son dönemde dağa çıkışlar tırmanmış, savaş dönemlerinde bile bu kadar değildi diyor konuştuklarımdan biri. Peki ama neden? Bir kesime göre P K K ve H D P cephesinin barış değil savaş istediğini gösteriyor bu durum. Öcalan'ın her aileden bir kişi ya dağda ya cezaevinde ya da şehit olursa Kürtler hep kontrolümüzde olur sözünü anlatıyorlar. H D P cephesine göre ise temel sebep Cumhurbaşkanı'nın Kobani söylemi ve K C K davaları adı altında yapılan cadı avı.
Zaten konuştuğum H D P'lilerin birçoğu K C K'dan birkaç yıl yatmış çıkmış. Diyorlar ki eskiden karakola çağırıp toplarlardı, şimdi K C K adı altında topluyorlar, biz de cezaevine gireceğimize dağa çıkıyoruz. Doğru, K C K adı altında Kürt siyasi hareketini boğmak için korkunç bir cadı avı yapıldı. Ancak bu cadı avının baş mimarı paralel yapı. Neden H D P paralel yapıya karşı sesini çıkarmıyor? Bu soru üzerine çok sert bir anti-A K P söylem başlıyor. Biz onlara karşıyız tabii diyorlar. Ama neden seçim meydanlarında H D P'nin bu konuyla ilgili tek bir kelime etmediğinin net bir yanıtını alamıyorum. Belli ki AK Parti nefreti her şeyin üzerine örtüyor. Bu öyle bir nefret ki sandıktan koalisyon çıksa H D P'nin A K P ile mi M H P ile mi koalisyon yapmasını tercih edersiniz soruma M H P cevabı geliyor. İnanılır gibi değil. AK Parti ki büyük bir siyasi risk alarak Habur'u yapmış, Oslo'ya yetkilisini göndermiş, çözüm sürecini başlatmış, JITEM'i bitirmiş, Kürtçe okulların açılmasını sağlamış, daha birçok şey. Sadece Şırnak'ta iki bin birde etrafıyla birlikte sadece bir doktor varken, bugün yalnızca şehir merkezinde yetmiş beş doktoru olan bir hastane var. Ama bu parti yerine Kürtlerin varlığını inkar eden, çözüm sürecine vatana ihanet projesi diyen M H P ile yan yana gelmeyi kabul edebiliyorlar. A K P'nin yanlışları. Peki ama bu nasıl oluyor? Ben farklı çevrelerin ortak ve büyük bir propagandasının yanı sıra AK Parti'nin hatalarının da bu propagandaların tutmasında etkili olduğunu düşünüyorum. Şırnak'ta yaptığım görüşmelerde gördüğüm kadarıyla AK Parti'nin burada yaptığı hatalar şunlar. Cumhurbaşkanı'nın Kobani düştü düşecek lafı ve Kobani'ye Aynel Arap demesi büyük bir gönül kırıklığı yaratmış. IŞİD ve P K K'ya aynı kefeye koyması P K K'ya mesafeli Kürtleri bile kızdırmış. Çözüm süreciyle ilgili çelişkili açıklamalar kafaları karıştırmış. Aday seçiminde bölge değil, merkezin telkinlerinin etkili olduğu inancı hakim. Korucu ailelerin listelere yukarıdan girmesi tabanı rahatsız etmiş. Ergenekon ve Balyoz sanıklarının salıverilirken K C K'lıların bir kısmının içeride tutulması eski günlere geri dönülecek endişesi yaratmış. H D P'nin yanlışları. Öte yandan bir de dışarıda telaffuz edilemeyen ancak baş başa kalınca H D P ile ilgili anlatılanlar var. Onlar da şöyle. Bölgedeki köylerde P K K'nın korkunç bir baskısı var. Mesela mezraya gidiyorlar. Bu köyden tek fire çıkarsa hayvanlarınızı bir daha göremezsiniz. Canınızı bile kurtaramazsınız diye tehdit ediyorlar. Öcalan Demirtaş'ın popülaritesinden rahatsız. İlk fırsatta Demirtaş'ı gömecek. P K K yabancı istihbarat örgütleriyle kol kola çalışıyor. Kürt düşmanı bir örgüt, hatta bugün Güneydoğu'nun en büyük holdingi P K K Holding. Seçim sonucu gördüğüm kadarıyla AK Parti'de ciddi bir yükselme olmazsa skor dört sıfır olacak. H D P barajı geçerse başka dört sıfır, geçmezse başka dört sıfır.
Güzel şeyler. doksan ikide adeta bir iç savaş yaşayan, P K K'nın elinden almak için askerin neredeyse her binayı kurşunladığı Şırnak'ta bugün havaalanı ve beş yıldızlı bir otel var. Şehirde H D P ve AK Parti dışında bir partinin varlığı yok ama sokakları bütün partilerin bayrakları süslüyor. Kötü şeyler, doksan ikide Şırnak'ta tam bir savaş yaşanırken asker şehri P K K'nın elinden almak için neredeyse bütün binaları tararken hiç sesini çıkarmayanlar, tek satır yazmayanların bugün sırf ideolojik nefretle avaz avaz bağırmaları. Ortamı bulandırmak isteyenlerin iki tarafın arasını açmak isteyenlerin yalanlar üretip dezenformasyonla korku salmaları. Nagehan Alçı, Milliyet.